Evde İlkokul kanalından merhaba. Bugün sizlerle 1. sınıf toplama ve çıkarma problemleri çözeceğiz. Hemen başlayalım. Birinci problemimize bakalım. Bir çıkarma işleminde çıkan sayı 16, eksilen sayı 76 ise fark kaçtır? Hemen hatırlayalım. Bir çıkarma işleminde eksilen sayı, çıkan sayı, bulduğumuz sonuca ise fark diyorduk. Fark veya kalan. Bunu hatırladığımıza göre artık sayıları yerlerine yerleştirebiliriz. Eksilen sayı 76'ymış. Eksilen sayıyı yerine yerleştirelim. Çıkan sayı 16'ymış. Yerine yerleştirelim. Çıkarma işlemimizi yapalım. Zaten bizden de farkı istiyor. Çıkarma işlemimizi yapalım, farkı bulalım. 6'dan 6 çıkarsa 0 kalır. 7'den 1 çıkarsa 6 kalır. Demek ki fark 60'tır. Devam edelim. İkinci probleme bakalım. 6 onluk 8 birlikten oluşan sayıdan 23 sayısını çıkartırsam hangi sayıyı elde ederim? Hemen onluk ve birlikleri hatırlayalım. Onluk, birlik. 10 tane birliğin bir araya gelmiş haline onluk diyorduk. Yani bir onluğun içerisinde 10 tane birlik vardır. Onluk, birlik. 6 onluk 8 birliğin hangi sayı olduğuna bakalım. Bir tane onluk 10 tane birlikten oluşuyordu. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68. 6 onluk 8 birlik 68 sayısıdır. 6 onluğu yerine yerleştiriyorum. 8 birliği yerine yerleştiriyorum. 6 onluk 8 birlik 68 sayısıymış. 68 sayısından 23 sayısını çıkartırsam hangi sayıyı elde ederim? 68'den 23'ü çıkaralım. 8'den 3 çıkarsa kaç kalır? 7, 6, 5, 8'den 3 çıkarsa 5 kalır. 6'dan 2 çıkarsa kaç kalır? 5, 4, demek ki 4 kalır. 6 onluk 8 birlikten 23'ü çıkarırsak 45 sayısı kalır. Şimdi devam edelim. Üçüncü problemimize bakalım. Babam bana 12 tane, annem ise 14 tane kalem aldı. Kalemlerimin 10 tanesini kullandım. Geriye kaç kalemim kalmıştır? Babam bana 12 tane kalem almış.
Annem ise 14 tane kalem almış. Babamın ve annemin aldığı kalemleri toplayalım. Toplam kaç tane kalemimin olduğunu bulalım. Topluyorum. 2, 4 daha kaç eder? 4'ün üzerine 2'yi sayıyorum. 5, 6. 6 eder. 1, 1 daha 2 eder. Toplam kalem sayım 26'dır. 26 kalemim varmış. 26 tane kalemim varmış. Kalemlerimin 10 tanesini kullandım diyor. Kullandıysam kalemlerim eksilmiştir. Demek ki çıkarma işlemi yapacağız. 26'dan kullandığım 10 tane kalemi çıkarıyorum. 6'dan 0 çıkarsa yine 6 kalır. 2'den 1 çıkarsa 1 kalır. Demek ki geriye 16 tane kalemim kalmıştır. 16 kalem. Devam edelim, dördüncü problemimize bakalım. Hikaye kitabımın bugün 7 sayfasını okudum. Yarın 5 sayfa okuyunca kitabım bitecek. Hikaye kitabım kaç sayfadır? Hikaye kitabımdan bugün 7 sayfa okumuşum. Yarın 5 sayfa okuyacakmışım. Hikaye kitabımın kaç sayfa olduğunu bulabilmek için okuduğum sayfaları toplarım. 7 ile 5'i topluyorum. 7'nin üzerine 5 sayıyorum. 8, 9, 10, 11, 12. Demek ki hikaye kitabım 12 sayfaymış. Devam edelim, 5. soruya bakalım. Annem masaya 38 kurabiye getirdi. Kurabiyelerin 15 tanesini ben, 10 tanesini kardeşim yedi. Geriye kaç kurabiye kaldı? İlk önce kardeşimin ve benim yediğimiz kurabiye sayısını bulalım. 15 tane ben yedim. 10 tane kardeşim yedi. Toplayalım. 5, 0 daha 5 eder. 1, 1 daha 2 eder. Demek ki kardeşim ve ben 25 tane kurabiye yemişiz. 25 kurabiye.
Annem masaya 38 kurabiye koymuştu. 38 kurabiyeyi yazalım. Kardeşim ve ben 25 tanesini yediysek 38 kurabiyeden 25 kurabiyeyi çıkarırız ve geriye kaç kurabiye kaldığını bulmuş oluruz. Çıkaralım. 8'den 5'i çıkaralım. Çıkarma işlemi yaparken ilk önce birlikleri çıkarıyoruz, sonra onlukları çıkarıyoruz. Evet, devam edelim. 8'den 5'i çıkaralım. 7, 6, 5, 4, 3. 8'den 5 çıkarsa 3 kalır. Şimdi de onlukları çıkaralım. 3'ten 2 çıkarsa 1 kalır. Demek ki geriye 13 kurabiye kalmıştır. Devam edelim. 6. probleme bakalım. Bahçemize 8 tane armut, 7 tane elma ağacı diktik. Diktiğimiz ağaçlardan 3 tanesi kurudu. Bahçemizde kaç tane meyve ağacı kalmıştır? İlk önce bahçemizdeki meyve ağaçlarının sayısını bulalım. 8 tane armut ağacı dikmişiz. 7 tane elma ağacı dikmişiz. İki sayıyı toplayalım. Bahçemizdeki meyve ağacı sayısını bulalım. 8'in üzerine 7'yi sayıyorum. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 8, 7 daha 15 eder. Bahçemizde 15 tane meyve ağacı vardır. Meyve ağaçlarından 3 tanesi kurumuş. Kuruduysa meyve ağaçlarımız eksilmiştir. O zaman çıkarma işlemi yaparız. 15 tane meyve ağacından 3 tanesi kurumuş. Yani eksilmiş. Çıkarma işlemi yapıyoruz. 5'ten 3 çıkarsa kaç kalır? 4, 3, 2. 2 kalır. Burada ise bir tane onluk var. Aşağıda hiçbir sayı olmadığı için bir onluğu aşağıya indiriyorum. Demek ki bahçemizde 12 tane meyve ağacı kalmıştır. 12 meyve ağacı.
Devam edelim, 7. problemimize bakalım. Ali dayının çiftliğinde 13 tane tavuk, 11 tane ördek, 12 tane tavşan vardır. Ali dayının çiftliğinde kaç tane hayvan vardır? Hemen başlayalım. Ali dayının çiftliğinde 13 tane tavuk varmış. 13 tavuk. 11 tane ördek varmış. 12 tane tavşan varmış. Ali dayının çiftliğinde kaç tane hayvan olduğunu bulabilmek için bütün hayvan sayılarını toplarız. Toplama işleminde 3 sayıyı alt alta yazıp toplayabiliriz. Ama çıkarma işleminde bunu yapamayız. İlk önce birlikleri topluyoruz, sonra onlukları topluyoruz. Birlikleri toplamaya başlayalım. 3, 1 daha 4 eder. 4, 2 daha 6 eder. Yazıyorum. 1, 1 daha 2 eder. 2, 1 daha 3 eder. Demek ki Ali dayının çiftliğinde 36 tane hayvan varmış. 36 hayvan. Bu problemimizle birlikte problemlerimizi bitirmiş olduk. Başka bir problem çözümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup yorum yapmayı, kanalımı Facebook ve Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın.